Halil'le biz de konuştuk. Westerlo ile kiralık olarak anlaştık ama oyuncu eşinden dolayı İzmir'i ya da İstanbul'u seçeceğim dedi. Westerlo'dan Muhammed Gümüşkaya'yı istedik. 8 numara filan Fenerli.
Eski Fenerli.
Ben burada devam edeceğim, gelmiyorum da. Şimdi bu oyuncuyu getiremiyorsunuz. Yusuf Erdoğan'la her şeyle anlaştık. Buradan söyleyeyim artık Adana Demirspor'a gitti. Samsun'a geldi. Yüz yüze konuştuk. El sıkıştık, gitti. Ahmet Ağaoğlu'yla görüştüm. Menajeriyle görüştük. Tamam geliyorum dedi. Ertesi gün bir uydurdu bir şey. Bahane, babam istemiyor, şu istemiyor dedi. Sonra bakıyoruz bizim iki katı parayla Adana Demirspor'a gidiyor. Şimdi oyuncuyu da suçlayamıyoruz. Ankaragücü'nden Zahit'i istedik. Anlaştık. Oynatılmıyordu. Lig başladı. Antalya maçıyla oynamaya başladı sonradan. Harikalar yarattı. Ankaraspor uzattı. Toulouse'la biz bir işbirliği içindeyiz. Sonra Westerlo'yla öyleyiz. Genk'le öyleyiz. Yani bunlarla çok yakın çalışıyoruz. Yani Galatasaray'dan Emre Taşdemir'i hem Erden Timur'la görüştüm. Okey verdi. Hocam Okan Hoca ile görüştü ama sakatlığı vardı. Fenerbahçe'den başkanla konuştum. Dedim ki oynatmıyorsanız İsmail Yüksek'i bana ver. Kiralık yani satın alma yapamayız oyuncu Fener'in. Ama dedik ki bizi şampiyon yapsın, verelim. Hoca bırakmıyor dedi. Bruma olabilir dedi. O şey ne o geride geri dört stoperde ne o bir oyuncu var ya oynamıyor. Biz stoper aramıyoruz dedik. Kartal Kayra istedik. Ümraniye'de kiralıktı, oynamıyordu. Mutsuzdu. Bizi aradı. Samsunspor'a gelmek istiyorum dedi. Biz de istediğimiz oyuncuydu. Hem Beşiktaş'la hem oyuncuyla anlaştık. Recep Uçar hocam bırakmadı. Yani el attığımız oyuncular birden şey oluyor.
Değerli hale geliyor.
Değerli hale geliyor. Yani söyleyeyim, Hasan Ali Kaldırım'la da görüştüm. Ama Beşiktaş Galatasaray'dan haber bekliyorum dedi. Olmazsa bakarız diyor. Şimdi